Değerli izleyenler, şimdi pek tabii ki en çok konuştuğumuz konulardan biri enflasyonla birlikte gıda fiyatları. İşte dediğimiz gibi dün de konuşmuştuk, ekmeğe zam mı gelecek diye. İnşallah bu durumda gelmez diyelim. Ama sadece gıda fiyatları değil, pek tabii ki işte kıyafetler, ayakkabılar, her şeyin fiyatı artmış durumda. Hal böyle olunca hani yazdan kışa geçerken böyle alışveriş yapmak isteriz, yeni şeyler almak isteriz. Bu sene pek de mümkün görünmüyor. O yüzden de eskiler kıymete bindi. Herkes ya terzilerin ya da ayakkabıcıların yolunu tuttu ki hani tadilat yapılsın, bu senede kullanılsın.
İğneden ipliğe hemen her şeye zam geldi. Bu durum vatandaşı tasarrufa zorladı. Terzi ve ayakkabı tamircilerinin yoğun mesaisi de başladı. Kıyafet ve ayakkabı fiyatları geçen yıla göre iki katın üzerinde artınca artık eskiye atmak hayal oldu.
Hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor kızım. Ne ayakkabısı ne tamir bile pahalı. Ne ucuz ki, hiçbir şey ucuz değil.
Önce bir ayakkabı tamircisine gittik.
Ayakkabı tamircilerinin yoğunluğu son dönemde bir hayli arttı. Çünkü vatandaşlar yeni ayakkabı almak yerine sökülen ya da yırtılan ayakkabılarını tamir ettirmeyi tercih ediyor. Şimdi yanımızda İzzet Bey var. Hemen önce ne yaptığınızı soralım. Hem de işler nasıl gidiyor size de bir soralım.
E, bu ayakkabının e, tabanı yıpranmıştı. Yenisiyle değiştirdiğimiz zaman yüzü de iyi olduğu için yani bir kullanıldığı kullanıldığı kadar daha kullanılabilir.
Yeni gibi oldu şu anda, değil mi?
Bu, ay bu ayakkabının taban değişimi yüz kırk lira ama yenisi minimum yedi yüz sekiz yüz lira.
Tabanını değiştirdiniz. Evet, hemen söyleyelim o zaman. yedi yüz liralık, sekiz yüz liralık bir ayakkabı tabanını değiştirdi İzzet Bey.
Evet.
Ne kadardı?
yüz kırk lira.
yüz kırk liraya tabanını değiştirdi.
Taban değişimi ve bakımını yapıyoruz.
Yeni haline getirdi.
Evet.
Yeni yeni gibi oldu şu anda, değil mi?
Yeni oldu tabii. Daha bakımında da üst bakımında yapınca tabii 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 tabii.
Boyası da olacak.
Bu
Çalışanlar adeta nefes almıyor. Spor, klasik, sandalet gibi çeşit çeşit ayakkabıları müşteriler için baştan yaratıyor.
Var. Ayşe Hanım, şu anda neler yapıyorsunuz?
Ayakkabılarından vazgeçmiyor insanlar.
Sararan ayakkabılarını.
Sararan ayakkabıları yeniliyoruz efendim, temizliyoruz görüldüğü gibi.
otuz iki yıldır ayakkabı tamircisi olan İlhan Öz artık kimse atmıyor dedi.
Şimdi birçok ayakkabı var, birçok işlem var burada yapılan.
Evet. Evet.
İşleriniz de yoğunlaştı, bunu biliyoruz.
Yoğunlaştı, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Fiyatların artmasının etkisi çok büyük.
Şimdi ham madde fiyatları arttığı zaman bu her şeye yansıyor. Normalde iki yüz üç yüz lira olan ayakkabı yedi yüz sekiz yüz lira, bin lira. Bu da alım gücünü zorluyor. Onun için de bize talep artıyor.
Normalde şeyle karşılaşıyorsunuzdur. Normalde e, attıkları bir ayakkabı.
Evet.
Hani
Daha önce, daha önce atıyorduk ama şimdi yaptırmak zorundayız diyorlar.
İçerisi ünlü markaların spor ayakkabılarıyla dolu. Onlar da tamire verilmiş.
Daha önce mesela bir sportif bir ayakkabı olduğu zaman bir ufak yırtığı vesairesi olunca bunlar atılıyordu. Ama şimdi tam, tamiri yapın. Ondan sonra şu şekilde mesela arkası parçalanıyor. Biz bunu yeniden derisini yapıyoruz.
Ayakkabı tamircisinden çıktık, terziye geçtik.
fiyat artışlarının ardından en yoğun olan yerlerden biri de terziler. Çünkü vatandaşlar yırtılan, sökülen kıyafetlerinin yerine yenisini almıyor, artık terzilere getirerek tamir ettiriyor.
Yok paçasını daralttırmak, yok ceketi daralttırmak. Önceden böyle bir sıkıntı yok.
Eskiden belki de atıyordu değil mi o kıyafetleri?
Tabii tabii tabii. Eskiden bu kıyafetler hiç giyinmiyordu. Tamirat, tadilat gelmiyordu bile. Hep yeni kıyafetler geliyordu. Şimdi her taraf dolu görüyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi burada birçok kıyafet var. Her birinin tamiri yapılıyor bir yandan. Şimdi de burada da ütüye geçilmiş. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz neler söyleyeceksiniz? İşleriniz çok yoğun gördük.
Vallahi işlerimiz çok yoğun, eleman da alamıyoruz. Çünkü İşler azalmıyor, çoğalıyor. Yani biz zaten bunu bekliyorduk da iyi oldu.